Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte birkaç gündür olmuştur, bir hafta olmuştur video atmıyorum. Çünkü şimdiki durumlarımız yani kötü, yayınlanmıyor video. Sınır yok zaten videolarda. Sınır tabi yok yok yok. 1 milyon bile var videolardan. Sınırı yok yani. Belki bir videoyu yayınlamaya çalışırım. Şey videosu çekerim ya. Şey Musi gelirse, tam da Musi geliyormuş lan. Amma olur he. Bak şu an camda. Musi gelince hemen video yayınlanacak. Ya Pixel Combat yaparız. İkisi de Granny, belki Granny ile Pixel Combat çekeriz ya da ayrı bölümde bir Granny ya da bir Pixel Combat ya da sadece Pixel Combat ya da sadece Granny olur. Yani duyurumuz bu kadar ya.
Bir şey çalışmıyor musun? Savaş? Sana çalışmıyorum diyorum o zaman.
Daha yeni uyandık ya. Öyle işte videoyu yayınlayacağım ben en kısa sürede. Sınırsa ben direkt bir bilgilendireceğim. İkinci hesabım olmayacak bu arada. İkinci hesabım olmayacak. Direkt bu hesaptan fantastik şey bilgisayarı buradan da çekeceğim bu videoyu da. Yani farklı kanal olmayacak. Hafızasını buna yerleştireceğim. Çipini falan bir şey yaparız işte. Benim annemin telefonu vardı. Ben kırıldı bu. Yaptırdık bunu. Annemin telefonuydu aslında. Baya eski bir telefon. Yani kaç gündür yaptırmıyor. Kaç yıl oldu? 2-3 yıl olmuştur belki. 4-5 yıl olmuştur.
Sema bir şey değil mi?
4 yıl falan olmuştur belki. 5 ya da 4 yıl olmuştur. 2019'da yaptırmamıştık ya. 2020'de 20'de yapmıştır. Şöyle işte çekeceğiz yani. Bayağıdır yaptırmıyorum ya. Yaptıracağız. Başka telefonu da geçebilirim ya. Geçme şu an telefonun şeyi durumu iyi yani. Sadece şuralarında falan, tam şuralarında kırıklar var.
Koruma var telefonda.
Geldi.
Al.
Şurada da bir kırık var.
Al.
Şurada da bir kırık var.
Yokum.
Onları yaptıracağız. Bir güzel bir korumalı yaptıracağız.
Mehmet'e bak hemen geldi.
Hala yapışkanlı bu koruma. Telefonu ben ıslak mendille siliyorum. Yani korkmayın. Ama telefona zarar gelmiyor. Çünkü eğer şartların arasından su sızsaydı telefon bozulurdu. Ben bir kez telefonu
Yılanlı diye. Saçını kısa seviyordu
yıkamıştım.
Bence de.
Yani su geçirmişti. Bayağı bozulmuştu, bozulmuştu.
Ama alışır.
Kafayı yemişti falan telefon. Sonra o su tabi bir gün falan geçti.
Yavaş yavaş vallahi. Biliyor
Su yok oldu yani.
Deli oldun değil mi?
Yazdı o zamanlar yani. Sıcaktan erimiştir su. Şimdi telefonu belki yaptıracağız.
Ay saat 12.
Ya.
Birkaç gün, ay falan olabilir video çekmeyeli.
Aa, 12.
5'te.
Yani ben söyleyeceğim videoyu çek, yani telefon şu an iyi, bozuk değil ama
Aman.
Anne al.
hiç bozulana kadar, can ölene kadar bu telefon
Ay ben gördüm kendi seni. Poğaça.
Poğaça.
videoyu
Ha, canlı bu.
Ya.
bırakmıyorum lan. Bunu bırakmıyorum.
Aa, iyi.
Videoyu da bırakmıyorum. Bu telefonu da bırakmıyorum. Hiçbir şekilde elimdesin telefon, tamam mı?
Tane var ya.
İyi.
Üzülme lan sen. Ha, yaşlanayım başlanayım diye tekrardan video çekeceğim.
Evet yedi.
Yani sonsuza kadar, ölene kadar, tövbe tövbe de. Yani yaşlanınca da çekerim ben videoyu yani.
Yunan bak poğaça. Bildiğimiz yer.
Şimdi belki gösterir şey, Karagöl'ü.
Dayılar çeker.
Bildiğimiz yer.
Karagöl'ü gösterir belki. Hayır göstermiş ya.
Dayı çekiyor.
Keşke alsaydık deminden beri.
Abi kanalımın, ona hariç kanalımın adını bile değiştirmeyeceğim çünkü
Anne burada mıydık? Biz çarşı. Ha işte şeye bindiğimiz yer.
annem, ben Atan Tektaş yazdı demiştim.
Neydi oranın adı? Geçtiğimiz, karşıya geçtiğimiz yer.
O Cihan Tektaş anlamış.
Karagöl'ün olduğu yer.
Yani yapamam yani.
Benim sevdiğim.
Atan eskiden Atan Tektaş, Cihan Tektaş oluyor.
Ha şey yapmışlar bak.
Görürsünüz Atan Korku.
Allah.
Hatta Atan Korku. Aga be.
Ay.
Bulamıyorum oyun.
Nereye satacağım bunu?
Böyle onları piyasadan kaldırdılar.
Yok işte arkada boş veriyor.
Tamam hayır yani mevki
Play Store'u çok oyun
Yer olarak.
olarak.
olduğu için o gereksiz oyunları kapattılar, gönderdiler.
Kazım Koyuncu oturmayı böyle.
Bazıları hala duruyor.
Oyun yaparken çok tatlı oluyor.
Ay.
Aha herhalde şurası Karagöl.
Bayağı ondan almışlar, tamam mı?
Nereye yoktu ya?
Bir tane kendine özel bir oyun var. Ondan almışlar.
Orayı gezemedik fazla ya.
Duvar kağıtlarını falan değiştiriyorlar. Karakterleri değiştiriyorlar.
Yani evet.
Biraz yavaş atan.
Ama aynısı oluyor hala. Ama öyle işte yani.
Ay kışın ayrı güzel ya. Keşke kışın gelebilirdik.
Öyle oluyor.
Arasına girme abi.
İşte o video onları silmişler.
İyi uğraşıyor.
Bir silmişler.
Niye yapmasın?
Hava güzel.
Soğuk orası soğuk.
Açık mı şey? Hayır altından şey geçiyor. Boru geçiyor.
Cam açık mı?
Cam açık mı? Cam açık değil, açık.
Yani öyle işte.
Hakikaten
Öyle oluyor. Ben gram bit. Aha lan telefonu şurada fark ettim lan.
dedim ya sana hiç olmasın diye.
Bu ne? Ana lan telefona bak. Nokta nokta şeyler var. Bu iPhone'da da vardı.
Hepimiz tası tarağı toplayıp köye kaçalım ben.
Ne şey oluyor yaşıyor? Cam mı ne?
Deprem de olmuyor.
Of çok pis telefon.
Tek olmayan şey Samsun ve şeymiş, Artvin.
Bunun asla kartı değiştirmeyeceğim. Bir güzel yaptıracağım.
Edirne.
Korkmayın.
Atan
Bu telefon ölene kadar ölse
Neden söylüyor? Neden söylüyor ya?
Gürhan sesini aç bakalım hakikaten.
saklayacağım tabii. Saklayacağım. Hesabı,
Ata.
Ay felaket gibi ya.
yani hesabını şeyi değiştireceğim.
Ben de şehirde aynı gibi.
Belki telefon ölürse tövbe tövbe de. Ama telefon yaptırılırsa tabii ölmez yani.
Kıça bak. Ne yapmış
Yaptıracağım ben.
Gördün mü kıçı?
Yine yaptıracağım.
Kızı sevesim var, sevesim ve eşek kafalı.
Allah
İşte öyle.
Çık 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 çık. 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 Çık.
Bu arada Hürrek videomuz yayınlıyorum.
Ay bunu görmedik ya şunları ya.
Çıkmıyor diyor, yayınlıyor. Kapatılıyor video, böyle gösterilmiyor artık. Yayınlayınca gösterilmiyor video.
Onun önceki nereye gittiydik?
Yani size geliyor mu bilmiyorum ama
Ondan geç kaldık.
Şam,
ya bende
Şam'daymışım.
gözükmüyor yani video.
Bir gün önce gittik Şam'dan.
Çok sinir oluyorum. Telefondan mı kaynaklanıyor, YouTube'dan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama çıkın
Bir de Karaköy'e mi gittik? Yok, Orası Karagöl'de
da şey oluyor yani. Çıkın da bug'lı şey oldu.
Yok, biz Karagöl'e gittik. Oradan sonra hemen öğlen yemek yedik.
Bug'lı maglı oldu.
Çarşamba günü hemen yedik.
Bir sürü
Orada mı yedik yemeği?
Tabii.
güncelleme geldi ama adamların şeyleri gözükmüyor.
Oradan indik ya.
Yüzleri müzleri gözükmüyor ama adamın iç kamerasından çıkarsan
Emin
Ben oradan gittim.
yani bir adam olursan ama senin yüzlerin gözüküyor.
İndiğimiz yer Hopa'ymış Gürhan. Ben Borçka
Öyle bir kötü bir şey var ama oyunda hala yalnızız yani. Oyunda aslında bir yalnızız.
Ay ne kadar güzel.
NPC hepsi ama bizim komutlarımızla hareket ediyor.
İyi ki de yaptık var ya. O kadar memnunum ki. Hala böyle gözümün önünde.
Ama aslında bir yalnız değiliz.
Şöyle 3-4 günlüğüne birer toplar da giderler ya.
Yani of yani.
3 günlüğüne mesela 4 günlüğüne falan. Hafta sonu gideriz, Gürhan da şey yapar. Rapor alır. Perşembe, cuma.
Bir sürü tablet var.
Cumartesi, pazar.
Şurada. Onlardan da çekerim belki. Tabletlerden. Bak şurada bayağı tablet var. Bilgisayardan da çekeceğim. Bir sürü her şeyden tabletleri de yaptıracağız.
Telefon, bir tane ikinci telefon var bizde. Annemin eski dokunmatik telefonu var böyle. Buna benziyor ama bayağı küçük böyle.
Annem
Neydi anne? O küçük beyaz telefon. Turkcell'miş şeye.
Piliğin nerede arasıydı?
Arkadaş onlardan video atamayız belki.
Aynı yerden bindik.
Şimdi ne yaparım ben bir şey onu.
Yürüyerek kaçta.
Karagöl cenneti.
Ondan da video çekerim. Yani nereden video çekeceğiz zaten gram beynin yok derken.
Sonbaharda Karagöl Gülhan. Karagöl gösteriyor Gülhan.
Yani şimdiki bir tane kartı var. Şimdiki şeyleri devam ettirecek yani gösterecek.
Sonbaharda kış diyecektin galiba. Ha birazdan.
Şu an o zamandakileri gösteriyor.
Ya. Gözüm yok ya.
Şimdikileri gösteriyor YouTube'da. Onu eski şeyleri
Bakalım niye altına soruyor
Atabarını söyleyecekmiş.
çıkartacağız. Yenilerini takacağız. Anladınız mı şimdi?
Al sana ne söyleyecek?
Yeni şeyleri gösterecek. Yeni uygulamaları da gösterecek. Bu kadar yani. Bilgisayarı da yaptıracağım. Tabletleri de yaptıracağım. Belki break video kanalını ben yaptıracağım.
Günaydın canım. Ne yapıyorsun?
Ben ona bir tablet vereceğim, tamam mı? O da bir tane beyaz bir tablet var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Onu ona vereceğim.
Alo. Çekmiyor mu acaba?
Yaptıracağım valla.
Alo.
Onu direkt vereceğim. Oradan mı ondan konuşacağız mı konuşacağız.
Karşıya geçsin. Hani ışık kapınca
Dışarı dışarı çıkacak o.
Aç hoparlörü.
Birlikte Roblox oynayacağız.
Canım. Ha, günaydın.
Bir arkadaşımız şöyle demiş.
Ne yapıyorsun?
Roblox videosu geliyor mu demiş. Çok birkaç yıl önce
Ha, iyi. Ya bugün gitmeyeceğiz değil mi şey Arzu'ya da?
geliyor geliyor demişti.
Tamam. Tamam kuzum, sağ ol. Tamam. Ben de Atanlara gelecek.
Bir sürü bazı videolar saklı.
2 saat. Zaten iki defa gideriz dedi Perşembe.
Rainbow Friends falan şey var.
Tamam.
Storylerde
Tamam hayatım. Oldu.
Rainbow Friends gözüküyor.
Televizyon mi gidiyorsun?
Huggy Wuggy vurmaya çalışıyorsun. Yan tarafta Rainbow Friends gözüküyor.
Hadi başarılar dilerim. Söyleyiver başkanlara.
Bir tane dit fotoğrafı var.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal canım.
Rainbow Friends gelecek diyor.
Dikkat et kendine. Güzelce giyin.
Roblox gelecek ama gelmiyor. Ama hesabımı gösteremeyeceğim için break'ten çekeceğim.
Tamam. Tamam.
Üzülmeyin yani, çekeceğim yani.
Tamam. Tamam, iyi olmuş. Hadi görüşürüz.
Merak etmeyin.
Hoşça kal.
Bu videoda yayınlanmazsa YouTube'u ben şikayet edeceğim YouTube'u.
Gözün aydın.
Musi'nin telefonu kırmış lan.
Ele bak ele ele.
Parçalanmış telefonu.
Ele bak ne yapıyor eline?
Kaç gündür kesin parçalanmıştır. Çat kırılmıştır abi. Yaptırmaya gitmişlerdir.
Şeker mi acaba?
Musi çıkmıyor. Ama Musi çıktığı anda videoyu YouTube'a yapıştıracağım.
Bir sürü video geliyor. 100 abone olunca edit seviyelerini yükselteceğim. 2024 için demiştim ama olmuyor yani. 2100 yani olmuyor yani. Öyle işte, bu videoda bu kadar olsun ya. Yeni video görüşürüz. Hoşçakalın.
No.
Biliyorum.
Allah Allah.